Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Açılış yap bari hadi. Selamünaleyküm arkadaşlar de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar aç bakayım bir Bahri'nin ağzına bakın. Süt dişleri çıkıyor yazık. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün bahçedeki yeni gelişmeleri göstereceğim size. Almanya'da sabah şu an. Yani sabah dediğim 10-11 sıraları. Yorulduk bayağı da bir. Dün mahvoldum arkadaşlar. Dün bayağı iş çıkarttık. Bugün onları göstereceğim size. Bugün de o yüzden kalkamadım. Saat 11'i yaptık. Kahvaltımızı yaptık, indik aşağıya. Arkadaşlar biliyorsunuz buraya bu sene deneme için fideler dikmiştim. Hem biraz elimizi geliştirelim diye. Şunlar domates fidelerim. Siz tabi bu videoyu izlemeden önce kısa video halinde bu durumu göreceksiniz. Bunu kısa video olarak atmıştım. Bakın domateslerimiz. Şunlardan da vardı arkadaşlar fideler. Hani domatesler ağır oluyor, yılıkıp kırılmasın diye ortasına kanca, bunlardan da vardı evde. Onları da taktık. Fidelerimiz burkulmasın diye. Bayağı da yapabileceğiz galiba bu işi. Bakın domateslerimiz de çıkmaya başlamış. Bayağı da büyük olmuş fideler. Ondan sonra bakın burada da var domateslerimiz. Fazla abartmadan bu sene aşağı yukarı bir 10 tane falan fide dikmiştik. Daha doğrusu fide de değil. Evdeki yediğimiz domatesin çekirdeklerini hanım evde bir saksıya gömmüştü. Çıkmışlar, 10 tane falan fide vardı. Aşağıya diktik arkadaşlar. Onun da 7 tanesi tutmuş, 3 tanesi tutmadı. O sıra bir yağmur falan yağmıştı. Kırılmış fideler kökünden. Bir de hayvanlar falan da işte biraz şey yaptı. 7 tanesi tutmuş. Bakalım 7 tane fideden ne kadar domates alacağız bu sene. Seneye tabii büyük bahçe edeceğiz de bu sene elimizi alıştırmak için göründüğü gibi. Gel oğlum yukarıya bakalım bir de. Bir de arkadaşlar dün yukarıda da biraz çalışmalar yapmıştım. Onları da göstereyim size. Aşırı da sıcak var arkadaşlar. Birazdan da ağır misafirler gelecek. Ağır misafirler de kayınvalidegil, kayıntagil, kayınçogil, baldız falan. Bizim Afyon Sandıklı kaplıcaları var arkadaşlar meşhur. Orada saç oluyor. O saçın aynısından, yani saç da böyle nasıl diyeyim, et, patates bilmem şey falan. O şekilde onu da ben güzel yapıyorum burada mangalda. Birazdan ondan da yapacağız.
Mangalımızı ateşleyiz. Arkadaşlar bakın tavşan yuvasını bitirdik. Son olarak da şöyle kapının girişine hepsi bir yerde toplu dursun diye koydum. Hem burası çok güneş de görmüyor tavşan için. Çünkü bayağı sıcak. Bakın şu şekilde kafesimizde tavşanımız bayağı... Zaten tavşan genelde dışarıda duruyor da bazen buraya koyuyoruz. İçinde bak o bidondan yaptığım yuvayı koydum. Yönünü de diğer tarafa verdim. Hani rüzgarlı havalarda falan sığınmak gibi girsin diye. Yuvada iki katlı arkadaşlar bak bir üst katı var. Bir de alt katı var. Hatta alt katında yemi suyu var. Şurada kuru otları var. Buna da günlük taze taze yeşillikler veriyoruz içine. Şurada da kalamar şeyi gibi şeyler var. Dişleri ve mineral bakımını yapsın. Tırnaklarını falan törpülesin diye. Keyfi yerinde. Zaten arkadaşlar şimdi video çekeceğim için içeriye koydum tavşanı. Normalde bahçede takılıyor. Hani içerik biraz güzel çıksın diye. Şu şekilde önünün şeyi de var. Açıveriyoruz, geziyor. Dün şu kafesimizi de arkadaşlar yıkadım, temizledim, buraya koydum. Şimdilik burada dursun. Bundan sonra güzel bir seçenekli bir şeyler yapacağız. Buna göre ya hayvan alacağız ya da bunu böyle çok nadir olan türlerden alıp üretim yapacağız bunun içinde. Ürettiğimizi salmaya atarız. Bir değerlendiririz zamanla. Ondan sonra gelin içeriye geçelim arkadaşlar. Tekile.
Çıkma.
Tekileye bakın arkadaşlar. Tekileyi getir bari içeriye. Videoyu çektikten kere çıkartalım bunu. Şimdi aşağıya yola çıkar. Getir. Gelin de kapıyı kapatayım ben. Hı. Hı. Şimdi arkadaşlar biz buradayken bazen kapı açık, aşağıdaki yol var. Yolun oraya gidiyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz tavşanın kulübesi buradaydı. Orayı kapattım. Tavşanı dışarıya koydum. Çünkü bahçede durduğu için burada yer kaplamasın diye. Buraya da bakın kafes yapmaya başladım. Dün yarısını yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya da kapı gelecek. Yani kapı dediğim çit alıp geleceğim. Kapıyı da geçtik mi burası da diğer bölüm gibi olacak. Sonra içinde boyayacağız. Burası da kafes olacak. Yani salma. Ondan sonra yani bir kapı kaldı. Kapıyı kalıp süsleyip boyadık mı burası da bitiyor. Diğer bölüme geçmeden arkadaşlar özellikle şu karşıya dikkat edin. Bakın gördüğünüz karşıyı şimdi ben size göstereceğim tekrardan. Şimdilik tekrarın eşyalarını buraya koyduk arkadaşlar. Şeylere, yeni gelen kuşlara alışasıya kadar fazla temas etmesin, teli yırtmasın diye. Sonra burayı yaptığımızda tekrarın burası olacak yeri. Şimdi o gördüğünüz arkadaşlar delik aslında sürgülü kapı. Şurada. Şurayı çektiğin zaman orası havaya kalkıyor. Burayı birazcık diyorum kazacağım. Buraya telden böyle köprü gibi yapıp buraya da açık salma kafes yapacağım ilerleyen zamanlarda. Yani orada kuşlar burayı salma olarak kullanabilecekler. Hava soğuk olduğunda da orayı kapatıvereceğiz. Kuşlar içeride kalacaklar. Aynı anda diğer tarafınkilerine de salma yapacağız o yana.
Üstü de temizledik arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. İn be oğlum. Burada da bakın arkadaşlar bir iki eşya var. Onları da aldık mı? Arkada da cam var. Uçum yeri yapacağım orayı da. İleride buraya güzel taklacı, kostüm, güvercinler alacağım. Burayı da güvercinlere yapacağım arkadaşlar üst katı. O camdan da uçumları falan sağlarız. Şöyle kapatayım. Ondan sonra yani üstü güvercin yapacağız. Tekrar bahçede olacak köpekler burada. Şu ortalan Tekile'nin koridoru olacak arkadaşlar. Yatağını matağını buraya sonra halflex falan yapacağız. Şu kapıdan girdiğimizde de burası o kapıdan işte salmaya çıkacak kuşlar. Burada da kalacaklar hani güneş açısından. Ondan sonra bakın burada kapı var. Bu kapı da şeye çıkıyor arkadaşlar, çatıya çıkıyor. Hani havalandırmak açısından. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle dün yemliklerimi de düzelttim, kutular aldım. Köpeğin yemini buna koydum mesela. Her zaman çuvalla uğraşmayayım diye fazlaları da çatıya koydum arkadaşlar. Bittikçe oradan buralara takviye ediyoruz. Şunda kuş kumu var arkadaşlar. Bunda da muhabbet kuşlarının çerezleri, daldarılar. Ondan sonra sultan papağanının çerezleri falan var. Daldarılar falan var. Onları da bunun içine koydum. Başka hayvanlar şey demesin diye. Bunda muhabbet kuşu yemi var. Bunda da sultan papağanı yemi var. Bari. İçinde karışık bak, çekirdekli falan. Şurada muhabbet kuşlarının özel bitkisi arkadaşlar. Vitamin deposu. Şimdi gelelim asıl meseleye. Burada neler var? Tekila yine mi zorladı burayı? Hı. Bu salmamızda da değişiklikler var arkadaşlar. Yavaş yavaş düzenle giriyor. Bakın şöyle girişe iki tane yemlik ve şey astım. Buna sultan papağanlarının yemini koydum. Arkadaşlar sonra ayıracağım sultan papağanlarını, büyük kuşları diğer tarafa, küçük kuşları buraya, yani muhabbet kuşları, sonra diğer küçük kuşlardan da gelecek. Onları bu tarafa alacağım. Sultan papağanlarını diğer tarafa alacağım. Şimdilik buradalar. Ora bittiği zaman. Bakın şu şekilde. Bu arada <laughs> kuşlarımız da ötüyor. Ondan sonra şunun üzerine de böyle oyuncak koydum. Bakın orada da diğer kuşlarımız artık oyuncakları keşfetmeye başladılar. Şurada mineral blok var. Bakın orada da oyuncakları var.
Şöyle geçeyim. Kameradan biraz kuşlar korkuyor arkadaşlar. Bakın oyuncak bölümü. İçerisi bayağı güzel oldu. Şimdi şuraya da çim şey gelecek, böyle ağaç gibi yapay. Komple kapatacak burayı. O yüzden boyamadım burayı. Şu köşeye de böyle saksıda olan büyük bir ağaç alacağız. Yeşillikli. Hani görünüm güzel olsun diye. Sonra zaten burayı söylemiştim. Şuraya delik açıp dış tarafa da salma yapacağım. Burada kuşlar dışarıyı kullanacaklar açık salma diye. Yandaki kuşlar da arkayı kullanacaklar arkadaşlar. Şimdi düşüncelerim, birkaç çeşit ufak kuş türleri de alacağım. Muhabbet kuşlarıyla ufak kuşlar aynı anlaşabilecek kuşlar, mesela ne diyorlar ona, finken türleri. Burada kalacaklar. Diğer tarafa da büyük, mesela sultan papağanı var zaten. Cennet papağanı alırız. Papagay alırız. Yani değişik değişik anlaşabilecekler diğer tarafa. Duruma göre şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar kuşların ismi, hiçbirinin ismi yok. Sadece bunun Adem abi koyduğu için ismi PUBG. Bunların ismini de şu an daha karar veremedik ne koyacağımızı. Bakın. Hadi ıstırma da gel. Nine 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 nine. Isırma da gel hadi. Geliyordu arkadaşlar bu. Dün güzelce gelmişti bana. Şimdi kameradan dolayı herhalde sorun çıkarıyor. İlk gün ısırıyordu. Dün alıştırmıştım. Kameradan dolayı şimdi birazcık şey yapıyor. Hadi gel. Kuşlarımızın bayağı keyfi yerinde, rahatlar arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Onun içinde de kuş kumu var. Onu birazcık şey yapıyorlar. Hem içinde oyun oynamaya çalışıyorlar. Hı. Biliyordum zaten ipi kopartacaklarını. Bakın ipi kemirmeye başladılar. O yüzden tel yapmıştım da. Olsun. PUBG. Şunu da takılıp duruyoruz. Kıracağız şimdi arkadaşlar. Şu PUBG ile biraz zaman geçireyim. Dememe kalmadı. Kamerayı gören yukarı kaçtı arkadaşlar. Durumlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan bir çıkayım, tekrar bağlanırım. Evet arkadaşlar. Belediye başkanımız ocak başında. <laughs> Mangal ateşini diyor yakarsan ben yakarım diyor. Bugün keyif zamanı arkadaşlar. Son zamanlarda bayağı yorulduk. Çok çalışıyoruz baba biz ya, değil mi?
Aynen.
Vallahi çok çalışıyoruz. Hep hakkımızı yiyorlar bizim.
Dinlenmeyi de bileceksin değil mi?
Yani. Şimdi saçı bekliyoruz arkadaşlar. Hanımlar yukarıda saçı yapıyor. Getirecekler. Pişirmesi de bize ait. Paşa keyif yerinde mi lan?
Evet.
Gölgenin koyu yerine oturmuşum.
Bir ateşimizi yakalım, sacımızı koyalım, devam ederiz videoya arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Belediye başkanımızın yardımcısı Sayın Mutlu Hanım. Hazırlığı. Ne var bunun içinde? Bir tarifini verebilir misiniz?
Soğan var, domates var,
Onları biz de görüyoruz.
biber var,
Et var.
et var,
Ne eti?
süt dana boyun,
Süt dana boyun. Baharat ne var içinde?
tuz, yağ, azıcık da pul biber.
Tuz, yağ. Azıcık da bu pul biber.
Şimdi arada girdik içine.
Birazdan da arı da olacak içinde. Evet. Belediye başkanı da <laughs> saçı yaktı.
Hadi bakın yardımcı.
Koyalım mı?
Koyalım.
Atalım.
Ben video çekeceğim. Hı.
Boşaltacağım ben.
Döküverdin ters.
Yere yedirme de.
Düşmez. Düşer mi düşmez?
Düşürüyorsun yarısını içine. Lap yedik o.
Lapladık düşer de gerçi.
Hı.
Oh.
Of.
Anam.
Hı. Yağı yanıyor.
Şey. Karıştırdım onu.
Toz duman karıştı arkadaşlar.
Bakın geliyor bana mı öyle geliyor? Ha?
Yo.
Bizim meşhur Afyon kaplıcalarının meşhur saçı oluyor bu
Ha?
Sınacak o et.
arkadaşlar.
Neydi?
Et sınacak.
Ya biliyorum şimdi de.
Ya burada öyleydi.
Hı.
Bak şu soğanları şöyle at.
Oturalım değil mi?
At o soğanları. Al içeri, al al. <laughs>
Yapmasın da bak. Oo, çamur içinde kalır.
Vay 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 vay.
Döküvermiyor ya.
Ha?
Ya.
Biraz çeksin kendini de.
Haydi kendin şey yap.
He.
Gitti güzelim soğan.
Bizim aşçı soğanları telef ediyor. <laughs>
Soğana yiyen az var hadi.
İyi de et düşmedi de soğan düşsün diye. Bakın arkadaşlar manzaraya.
Dökeceğim mi çok az ya?
Anam yağı bol bulduk dökelim.
Yağın şişesi kaç para burada?
4.99'du.
Yok.
4.
Şimdi 1.99 oldu en ucuzu.
Evet arkadaşlar, en ucuz yağ bir kilosu 1.99'dan başlıyormuş. Türkiye'de kaç para? Millet kredi çekiyor da alıyor o yağı.
Yok, onu bilmiyorum. Gelene kadar.
Değil mi baba?
Gelene kadar bilmiyorum.
Sanki sen burada kredi çekmiyorsun.
Kredi çekiyorlarmış.
Yok.
Valla düğünlerde çeyrek altın yerine yağ takıyorlarmış.
Neyse sen neler günü ben götürdüm ya.
<laughs>
Espri olsun diye.
Yoktu, ne yapalım?
Bir ara burada da arkadaşlar Ukrayna Savaşı'ndan dolayı yağ sıkıntısı vardı. Yağ bulamıyorduk. Fiyat yüksekliğinden değil de. Sayın Mutlu da annesine anneler gününde yağ hediye götürmüş espri olsun diye. Ne içiyorsun gı?
Kızım kahve yaptı, onu içiyor.
Ya.
Senin kızın da büyüsün sana yapsın.
Benim kız daha elini yıkamayı bilmiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu uzatmayacağım. Bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.